elli koruma olan ve gizli silahlarınızdan biri olarak kullanabileceğiniz bir şey göstereceğim şu an. Nuzbiye'nin bu e, pembe kalemin bulunan e, güneş koruyucusu. Makyaj bazı olarak da kullanabilirsiniz. O yüzden gizli silah gibi dedim. İçinde dediğim gibi pembe kalemin pantenol var. Hyaluronik asit var. Cildi besliyor, nemlendiriyor. Cilt bariyerinde güzel bir şey oluşturuyor. Bir yandan da böyle sürdüğünüz zaman, bir dakika. Sürdüğünüz zaman tam olarak yediriyorsunuz arkadaşlar. Masaj yaparak tam olarak ürünü yedireceksiniz. Böyle bizim o sevdiğimiz, bizim diyorum çünkü artık çoğu takipçim de benimle aynı e, türde ürünleri kullanıyor ve seviyor. Şu alnımdan anlarsınız. Bizim o sevdiğimiz parlaklık da var. O yüzden de bence makyaj bazı olarak kullanılabiliyor. Hem de böyle kadifemsi bir yumuşaklığı var. Yorumlara girip bakıp incelerseniz zaten genelde kullananlar çok memnun kalmış, stoklamış. Şu anda mağazayı takip edenlere iki yüz T L'ye yirmi T L bir indirim yapmışlar. Ayrıca anneler gününe